İki senedir öğrenci alıyoruz. Yani bir kısım öğrencimiz birinci sınıfta, bir kısmı da yabancı diller okulunu okuyor. E, yabancı diller eğitimi vermemizin sebebi ise bölümlerimiz yüzde yüz İngilizce. Bu nedenle öğrenciler beş yıl eğitim alıyorlar üniversitemizde. E, ve bu eğitimlerinin bir kısmını da e, biz e, vakfımız sayesinde Abdullah Gül Üniversitesi'ni Destekleme Vakfı adı altında bir vakfımız var. E, onun sayesinde Amerika'da tamamlamalarını sağlıyoruz.
Tram yoluna doğru giderken e, ol- olmasını planlanan kampüs. E, gördüğünüz gibi kampüs e, ortada bir gölet ve üzerine e, kütüphanelerden oluşuyor. Bir hazırlıkta bir de e, birinci sınıfta öğrenciler var. Şu çelik binada birinci sınıftaki e, arkadaşlarımız okuyor. E, biz de şu an yeşilli arkadaşın bulunduğu yerde e, e, hazırlık okuyoruz.
Öncelikle Gençlik Fabrikası üniversitemizde Avrupa fırsatlarını tanıtan, bu fırsatlara öğrencilerin katılmalarını, projelere katılarak e, yurt dışında deneyim elde etmelerine destek veren bir ofis. Bu ofiste ne gibi fırsatlar var? Erasmus, Erasmus yurt dışı staj, Avrupa Gönüllü Hizmeti, Gençlik Hareketliliği ve e, e, fabrika içerisinde yürüttüğümüz bir yaygın eğitim programımız var. Erasmus e, Avrupa'da bir ya da iki dönem, belki biliyorsunuzdur bunu, gidip eğitim gördüğünüz bir program. Üniversitemizin Erasmus ofisi bizim e, Gençlik Fabrikası içerisinde kalıyor, e, yer alıyor Erasmus ekibi. E, sizler de üniversitemizin anlaşma, yani e, tabii AGÜ'deki üniversitenin anlaşmalı olduğu, bölümün anlaşmalı olduğu e, bölümler e, farklı üniversitelere giderek burada eğitim görebilirsiniz AGÜ'de olduğunuzda.